Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda çok güzel bir türev sorusu buldum sizin için. Sorumuz Mat 2 yayınlarından. Mat 2 yayınları da güzel bir yayındır. Kaliteli soruları var. Sorumuzun çözümüne geçmeden önce Telegram soru çözüm grubumuzun linkini aşağıya açıklamaya ve sabitlenen yoruma bırakıyorum arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi soru çözümümüze geçelim. Sorumuzda bize bir tane grafik vermiş. Bu grafik y eşittir mutlak fx fonksiyonunun birinci türevine aitmiş arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu her x reel sayısı için sürekliymiş. Fx'in 3'teki limiti 0'mış. Buna göre y eşittir fx fonksiyonunun grafiği ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanını bize soruyor. Yani bizden fx fonksiyonunun grafiğini elde etmemizi istiyor arkadaşlar. Öncelikle şuradan sorumuza başlayalım. Şimdi şöyle yorumlayacağız bu soruyu. Grafik mutlak fx fonksiyonunun birinci türevine aitse arkadaşlar, bakın 3 noktasında bir kırılma yaşamış, öyle değil mi? Bu fonksiyon her x reel sayısı için sürekli değil miydi? O zaman bu 3 noktası fonksiyonu 0 yapan noktadır. Yani şöyle f'in içine 3 yazdığımızda yani f3 değerimiz 0 olmak zorunda. Neden f3 0 olmak zorunda? Çünkü f3 değeri mutlak değerin bir kritik noktası olmalı ki türevinde bu grafik iki parçaya ayrılsın. Anlaşıldı mı? Tamam, f3 değerinin 0 olduğunu buldum. Bu cepte. Ardından şimdi bu türev grafiğini bir inceleyelim. Şimdi bu neyin türevinin grafiği? Y'nin türevinin grafiği. Y dediğimiz şey budur. Bunu biz integralini alırsak, yani bir önceki grafiğini çizersek nasıl bir grafik elde ederiz? Bakın f3 değerinin 0 olduğunu bulmuştum. Şöyle yeniden bir eksen çizelim. Ardından f3'ün 0 olduğunu biliyorum. O yüzden şu 3 noktasından geçecek her türlü grafik. Ardından bakın 3'ün sağında fonksiyonun eğimi 4. Bu türev grafiği değil mi? Türev grafiği neyi ifade eder bize? Eğimi ifade eder. O zaman fonksiyonun 3 noktasının sağında eğimi 4 olan bir doğru çizmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde çizebiliriz. Eğiminin 4 olduğunu farz edin bunun. Ardından her noktada da sürekli olduğu için yine fonksiyonumuz 3 noktasından, yani 3'e 0 noktasından başlamak durumunda. Fonksiyonun 3'ün solunda eksi 4 diyor. Yani eğimi eksi 4. Yani şöyle bir grafiğimiz var arkadaşlar. Şimdi bizim bulduğumuz grafik nedir? Bak bu y'nin türevinin grafiği ise bu da y'nin grafiği. Y neydi? Mutlak fx'in grafiği. Y eşittir mutlak fx. Ama bizden mutlak fx'i değil, fx fonksiyonunun grafiğini istiyor. Bundan sonrası kolay arkadaşlar. Biz fx fonksiyonunun mutlağını alırken ne yapıyorduk? Alttaki kalan yerleri üstte katlıyorduk. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer üsttekileri alta katlayabiliriz. Yani herhangi bir kolu alta katlayabiliriz. Zaten sonuç değişmeyecektir. O zaman ben şu soldaki kolu alta katlayayım arkadaşlar. Yani şu turuncuyla işaretlediğim kolu aşağıya katlayacağım ve şöyle bir grafik elde edeceğim. Bu yeni çizdiğim turuncu grafik, hatta turuncuyu uzatalım. Yeni çizdiğim şu turuncu grafik artık benim fx grafiğim olacak. Y eşittir fx grafiği olacak. Peki bu y eşittir fx'in eğimini biliyor muyum arkadaşlar? Tabii ki biliyorum. Çünkü şu kolun eğimi neydi?
4 değil miydi? O zaman bu kolu böyle uzattığımızda bu doğrusal olduğu için buranın eğimi de 4 olacak. O yüzden eğim neydi? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yatay uzunluğumuz ne? 3. O zaman dikey uzunluğumuz buradan 3'ün 4 katı olan 12 gelir. Ardından bize şu alanı istiyor. Bu arada kalan alanı istiyor. Ne demiş? Fonksiyonun grafiği ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı. O da bu turuncuyla işaretlediğim alan 12 çarpı 3 36. 36 bölü 2'den de 18. Doğru cevabı M seçeneği olacaktır arkadaşlar. Umarım çözümüm sizin için açıklayıcı olmuştur. Açıklayıcı olduğunu düşünüyorsanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka soru çözüm videolarında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça